Arkadaşlar merhaba. Knockout Royale turnuvasına katıldık ve bu turnuvaya katılmamızla birlikte bize bir tane anket geldi. Şu anda Knockout Royale'de de son on altıya kaldık. Bununla birlikte bize dün bir anket geldi. Bu anketi duyurular kısmından gönderdi sistem, oyun kendisi. Şu şekilde. Duyurularda ve bu anketin bin boss coin verdiğini söyledi bize. Ben de buna istinaden bu anketi doldurma kararı aldım. Ee, başlıkta şu şekilde: O S M'de belli bir tecrüben olduğu için sana O S M'yi oynama tarzın hakkında birkaç soru sormak istiyoruz. Eğer formu dürüstçe doldurup menajer adını söylersen muhteşem ödüller kazanma şansına sahip olabilirsin diye bir anket geldi. Bu anketi inceledim ilk etapta. Baktım hani nedir ne değildir, nasıl bir ankettir. Ondan sonra tabii bin boss coin var işin ucunda. Anket doldurdum ben de. Şuradan ankete git diyoruz duyurulardan. Sistem bizi başka bir anket firmasına yönlendiriyor tabii. Ben bu anketi doldurduğum için anketi zaten yayınladınız. Siz de görüyorsunuz. Bu cevap çıkıyor. Bana dün gelmişti. Ben de hani tekrar girebileceğim, tekrar bir anket olacağı için o şekilde bakmıştım. Ankette bizlere Knockout Royale turnuvasında kırk altın verdiğimiz, onu nasıl buldunuz? Ondan sonra turnuvada transferler nasıl? Turnuva ile ilgili görüşleriniz var mı? Ekstra bir görüşlerimiz falan. Hani coin adil dağıtılıyor mu? O tarz birkaç tane soru var. Yaklaşık olarak bir altı yedi tane soru var. Bu soruları yanıtladım. Hani genelde şeyi sormuşlar. Coin ve transfer konusunda. Hani transferleri biliyorsunuz Knockout Royale turnuvasında çok zor. Hani herkes transfer listesine koyup adamları transfer edip satmak istediği için zor bir şey olmuş. Birkaç tane ben de onlarla ilgili cevap vermiştim. Ama şu ankette şöyle bir durum var. Ben bu anketi yanıtladıktan sonra arkadaşlar, e, bin boss coin'i şu şekilde anlatıyor bize. Ödül havuzundan bin boss coin kazanacaksınız. Anketi doldurdum. En sonunda da menajer adımı yazdım. Kendi menajer adımı. Bu menajer adımla yazdıktan sonra oradaki çıkan ödül havuzundan bin boss coin'i beş kişi arasında bir kişiye çıkıyor. Yani bir nevi çekilişe bağlamışlar. Hani nasıl bir şey olacak? Bakıyoruz. Yaklaşık bir iki üç gün sonra açıklanacakmış bu da. Hani bin boss coin'i kazanma şansımız yüzde yirmi. Hani buradan tabii ki de yüzde yirmi de az bir şans değil. Buradan siz de duyurulardan anketleri takip ederseniz şurada duyurular kısmında, hani ilk ana sayfamızda duyurular kısmında bu tarz anketler geldiğinde bunları doldurup bu şansınızı arttırabilirsiniz. Yani bin coin de az bir coin değil yani sonuçta hepimiz oyun oynayan insanlar olarak baktığımızda bin coin az bir coin değil.
Buradan duyuruları takip edip siz de anketlerinizi bu şekilde doldurma şansınız varsa doldurmanızı tavsiye ederim. Hani daha burada gelen bir şey yok. Sadece dün geldi. Size de göstereyim arkadaşlar. Dün saat on birde gelmiş. Bu şekilde eğer ki bu duyurular ve anketler şurada da var. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Bedava geldiğimizde tekliflere bak dediğimizde burada da coin videoları var. Bunlar pek iyi şey yapmıyor. Hani yüzde yüz garanti değil. Ama bunu sistem kendinden gönderdiği için duyurular kısmından hani bana daha güvenilir ve daha iyi geldi coin kazanma şansı. Bekliyoruz. yüzde yirmi şansımız var. İnşallah bin coin alırız. Tekrar bir coin'i kazandığımızda eğer bu şansımız varsa sizlerle paylaşırız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Seviniriz kanalımıza abone olursanız. Yeni videolar ve içeriklerle her gün daha güzel videolar, daha güzel taktiklerle karşınızda olacağız. Sizleri kanalımıza abone olmayı bekliyoruz.